Düz bir yolda bulunan cisim F kuvvetinin etkisiyle sabit hızla, bak burası önemli, sabit hızla hareket etmektedir. Bununla ilgili aşağıdaki bilgilerden doğru ve yanlış olarak değerlendiriliyor. Değerlendirme sonucunda hangi sayıya çıkış olarak ulaşılır diyor. Şimdi bir kere burada bir sabit hız varsa öyleyse F sürtünme de eşittir F'tir arkadaş. Do- doğru değil mi bu? Peki F kuvveti iş yapmamıştır. Hayır, F kuvveti de iş yapmıştır. Sürtünme kuvveti de iş yapmıştır. O zaman bu yanlış. Sürtünme kuvveti negatif iş yapmıştır. Evet, bak bunun grafiğini çizeyim sana. Şöyle F X dersem burada F kuvvetinin yapmış olduğu iş, burada da sürtünme kuvvetinin yapmış olduğu iş olarak bulurum. İşte burası pozitif iş, burası da negatif iştir. Bunu konuşmuştuk. Öyleyse bu da doğru. Doğru çıkışımız dörtmüş arkadaş. Doğru cevabımız Denizli.